Greenist projesinin basın lansmanındayız. Atlas Proje Geliştirme firmasının yetkilisi Sayın Tavit Köletavitoğlu ile beraberiz. Merhaba Tavit Bey.
Merhaba.
Hayırlı uğurlu olsun öncelikle projeniz.
Sağ olun, İstanbul'a hayırlı olsun.
Evet, e, projeniz bildiğim kadarıyla birkaç yıldır e, yapım aşamasında değil mi? Bir yıl evvel de projenin e, gelişeceğini biz duyumlarını almıştık.
İki buçuk yıldır üzerine çalışıyoruz projenin, evet.
E, eski bir proje, bayağı ince eleyip sık, sık dokunarak yapılmış bir proje.
Doğru.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Projenin yeşil e, özelliklerinden biraz bahseder misiniz bize? Neden Greenist oldu projenin adı?
Şimdi her şeyden önce e, çevre duyarlılığı bütün dünyada artık herkesin reddedemeyeceği, içinde olması gereken bir duyarlılık. E, bu çerçeve içerisinde biz bu projede kaldı ki bir e, koru niteliğindeki semt parkının ortasında yer alıyoruz biz. L şeklindeki bir parkın ortasında yer alıyoruz. Bu şekilde parklar da İstanbul'da çok değil ne yazık ki. Onun için nerede yer aldığımızın bilincindeyiz. Bu bilinçle biz e, bu projeye yaklaştığımızda zaten İstanbul'da giderek eksilen yeşile katkıda bulunan bir e, proje olsun istedik. Hem var olan parktan değer alan hem e, ona ters düşmeyen bir e, şey olsun dedik. Her şeyden önce yeşil olarak e, florayı e, öne koyduk.
Peki yeşilin dışında projenin e, yapısal anlamda yeşil özellikleri var mı?
İkincisi de iki tane iki tane çok önemli özelliği var bana göre. Bir tanesi her şeyden önce projenin e, enerji tasarrufu açısından çok ciddi e, çalışmalar e, yapılmış olması. Yani enerjiyi tasarruf ederekten e, daha az ağacın kesilmesi, daha az e, enerjiye ihtiyaç duyulması konusuna e, özen gösterildi burada. Bu çok önemli. E, projede bunlar yapıldı. İkincisi de projenin e, kendisinde e, çok ciddi boyutta bir yeşil alan e, yaratılmasına, buranın sakinlerinin yeşil içerisinde e, ve doğru yeşil kompozisyonlar içerisinde, doğru seçilmiş bir flora kompozisyon içinde yaşamasına özen gösterildi. Projenin farklılığı bir anlamda bunlar üzerine kurgulandı. Bir başka konuda e, enerji tasarrufunun çok daha ötesinde kişi huzuru ve de e, yaşam kalitesi açısından, sağlık açısından çok önemli olan e, ventilasyon e, projede çok e, öz, özenle gözetildi. Yani İstanbul'un var olan mikroklimasının e, doğru kullanılması ve de o klima, mikroklima çerçevesi içerisinde ventilasyon özelliklerinin projeye taşınması çok ciddiye aldığımız bir konuydu. Bunlar
Konu, konumu itibariyle de sanıyorum U şeklinde bir proje. Bu burada mı dikkat?
niye öyle oldu? Ar- arkadan gelen sert e, İstanbul Poyraz'ına e, sırtını döndü. İçeride e, çok özel bir mikroklimatik alan yaratıldı. O mikroklimatik alanında e, sıcak ve bas, baskılı bir durum yaratmaması için de ventilasyon özellikleri öne alındı.
O, projede bir otel görüyoruz.
Pro- Evet.
Ee, otel sanıyorum Hilton Garden Inn tarafından işletmesi yapılacak değil mi?
Evet. Evet öyle.
Ee, ne zaman teslim edeceksiniz?
Yani iki bin on dördün ortasında teslim edeceğiz.
Otel ve e, rezidanslar aynı anda mı
Hemen hemen aynı zamanda olacak. Çünkü biz projenin bitmişliğini sağladıktan sonra hem otel müşterisine hem de rezidans sakinlerine doğru mekanları, bitmiş mekanları vermek istiyoruz. Yani yarı bitmiş mekanlarda insanlara ızdırap çektirmemek lazım.
E, kaç konuttan oluştuğunu ve
yüz yetmiş üç konuttan oluşuyor. iki yüz yirmide otel odamız var.
otel odası var. Peki projenin önde çıkan, öne çıkan özellikleri olarak baktığımızda iç yapısal anlamda ve sosyal anlamda neler söyleyebilirsiniz?
Bir sefer her şeyden önce e, projenin e, konut kısmında e, ağırlıklı olarak aile yaşamı e, dikkate alındı. Yani İstanbul'un yeni e, gelişen bölümlerinde hızlı bir e, tek kişilik veya küçük aileye yönelik e, şeyler vardı. Biz e, onun oranını e, diğer benzer projelere mukayeseli olarak daha düşük tuttuk. Daha e, bizim e, Türk tipi ailenin büyüklüğünü esas alan üç artı birler, dört artı birler konusu e, öne çıktı. Bu çok önemli ve, ve ona uygun mekanlar üretildi bu sefer. Yani e, çocuklu ailelerin ihtiyaçlarını gözeten mekanlar e, üretildi. Dolayısıyla projemizde aile ağırlığının e, öne çıktığını ve aile ağırlığını öne çıkması nedeniyle hem mimar olarak bunun işletmeye de yansıyacağını, işletmede nasıl yürütülecekse e, bütün düşünülen şeylerin otoparkından, biraz önce Talin Hanım anlatıyordu, otoparkından sosyal alanına kadar, çocukların okula gitme gelme düzeninden yeme içme, kuru temizleme falan gibi ihtiyaçların giderilmesine kadar her şey bir ailenin hayatını kolaylaştıracak mantıklarda ele alındı. Bunlar önemli.
Kapalı ve açık hav- e, havuzlar sanıyorum mevcut projede.
Tabii kapalı ve açık havuzlar, sosyal alan zaten oldukça hem geniş tutuldu, hem çok e, geniş ve ferah tutuldu, hem de e, yaz kış e, kesintisiz bir hizmeti verecek niteliklerde ele alındı.
Evet. Peki son olarak fiyatlarından biraz bahseder misiniz? Metrekare fiyatlarınız nedir?
Metrekare fiyatlarımız esasında bu çevrede var olan e, fiyatlardan hiç de yüksek değildir. E, ilave olarak verdiğimiz ürünleri iyi anlatabilirsek e, fiyatla ilgili herhangi bir problem olacağını e, zannetmiyorum. Şu anda üç bin yedi yüz elli e, civarında bir rakamla başlayan ve de ondan sonra gelişen rakamlarla iş yapacak.
Ama sanırım beyaz eşya artı beyaz eşya ve mobilya da veriyorsunuz değil mi projenin içerisinde?
Biraz önce evet son derece e, son derece farklılaşan bir şekilde konutların içerisinde e, konutların neredeyse büyük bir bölümünü valizinizi alın gelin, e, yani bir yatağınızı alın bir de valizinizi alın gelin e, şeyine indirgemiş bir pazarlama tekniğimiz var.
Mantığıyla.
O bakımdan fiyatlarımız oldukça uygun diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür